Şimdiki konuğum üye firmalarımızdan ve bu etkinliğimizin sponsorlarından Trapmine'ın Ankara temsilcisi Muharrem Demir. Muharrem Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Didem Hanım. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Standları gezerken gördüm. Başınız kalabalıktı. Sizi ancak son günde ağırlayabiliyoruz. Bu 3 günü değerlendirebilir misiniz? Nasıl geçti?
Öncelikle Savunma Sanayi Başkanlığı'na, Dijital Dönüşüm Ofisi'ne ve siz Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin değerli paydaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Burada bizi hem öğrencilerle hem kamu sektöründen, özel sektörden temsilcilerle etkili bir şekilde buluşturdu. Sektöre yeni katılmak isteyen heyecanlı genç arkadaşlarımızın faaliyetlerine yönelik hangi alanlarda hizmet göstereceklerine yönelik güzel paylaşımlarımız oldu. Kendilerinin bize yönelik ilgileri oldukça arttı. Bu açıdan tekrar teşekkür ediyorum ve oldukça verimli, oldukça etkili bir şekilde bu süreci tamamladık. Son saatlerde yaklaştık diyebiliriz hatta.
Peki, Trapmine'ın EDR ürünü var. Kamu kurumları, kuruluşlar, firmalar bu Trapmine'ın EDR ürününü neden almalı, neden ihtiyaçları var?
Aslında Trapmine EDR'ın neden almalı kısmına çok güzel bir şekilde değindiniz soru olarak. Şu anda klasik, yani tüketici olarak baktığımızda antivirüs çözümlerinin sunmamış olduğu farklı özellikleri, farklı koruma katmanlarını Trapmine olarak sunuyoruz. Güçlü olduğumuz yanlar var.
Bir önce isterseniz ben EDR dedim ama siz teknik bir yönetici olarak bir açın isterseniz, EDR nedir?
EDR, Endpoint Detection Response dediğimiz zararlı yazılımlar olsun, süreçlerin farklı şekilde işletildiği sistemlere yönelik ataklar, bilgisayarlardaki zafiyetleri sömürme süreçlerinde tespiti gerçekleştiren uygulama bütünü ve Trapmine olarak aynı zamanda buna bizim response dediğimiz süreçlerle de koruma faaliyetlerini gerçekleştirdiğimiz, önleyici adımları uygulayabildiğimiz bir uygulama bütünü diyebilirim. Bunun beraberinde Trapmine olarak biz bu korumaları gerçekleştirirken ürünümüzü kamunun tercihinde geliştirdiğimiz farklı metodoloji, teknik uygulamalar var. Bunlar zafiyetleri 0. gün engelleme örneklemeleri, başarılı bir şekilde yayınladığımız APT raporlamalarıyla beraber bunları destekleyebiliyoruz.
Bir yerde terzi usulü de yapabiliyorsunuz ürünü.
Kesinlikle böyle. Aynı zamanda ürünümüz veri güvenliği açısından bulutta çalışmayan kamunun ve özellikle Türkiye'deki özel sektörde faaliyet gösteren firmaların tercihindeki on-prem dediğimiz mantalitede, teknik altyapıda hizmeti sağlayan bir noktada. Dolayısıyla veri güvenliğini kendi lokal yapısı içerisinde tutabilen ve kullanıcıların şirket içerisinde çalışan, özel sektörde çalışan, sahada farklı yerlerde de faaliyet gösteren kullanıcıların verilerinin başarılı bir şekilde bilgisayarda kalmasını sağlayabilmekte, fidye yazılım gibi ataklara ya da farklı zararlı ataklara karşı da etkin bir şekilde koruma sağlayabilen bir noktada oluyoruz. Bu noktada da hem Türkiye'deki otoriteler tarafından, akreditasyon otoriteleri tarafından hem yurt dışındaki akreditasyon otoriteleri tarafından da Trapmine tescillenmiş bir marka literatürü tekniği statüsünde diyebiliriz.
Peki, geçenlerde ben kurucu ortaklarınızdan Celil Bey'i aradım. Celil Ünver'i aradım. Açamadı. Didem Hanım yurt dışındayım dedi.
Bu beni çok mutlu etti. Çünkü bu demek oluyor ki Trapmine yurt dışında da aktif olarak iş geliştirme faaliyetlerini sürdürüyor. Biraz bu bilgileri sizden alalım.
Tabii aslında aktif olarak Bosna Hersek'te, İngiltere'de, Brezilya'da, İspanya'da, Amerika'da farklı farklı müşterilerimiz var. Celil Bey en son Güney Kore'de hem bir etkinliğe katıldı, teknik makale paylaşımlarını gerçekleştirdi hem de iş ortaklıkları tarafında belli geliştirmeleri gerçekleştirdi. En yakın zamanda da bizim yurt dışı uluslararası arenada alanda dahil olduğumuz bir süreç oldu. Bu ülkemiz içinde bir aslında bu etkinlikte lansmanını yapmak adına da bizim için bir fırsat oldu. Yerli üretici olarak Gartner listesine giren teknik alanda, siber güvenlik alanında, uç nokta güvenliğinde çözüm sağlayan firmalar içerisinde şu anda tek firmayız. Ve uluslararası tarafta olsun, Türkiye'deki özel sektör olsun, kamu sektörü olsun Gartner üçgeni aslında önemli bir kontrol tarafındaki mihenk taşlarından bir tanesi. Bizi kullanmaya devam eden müşterilerimiz tarafından ürünlerimiz orada değerlendirmeye alınmaya başlandı. Şeffaf, açık bir şekilde yorumlar paylaşılmaya başlandı. O yüzden aslında Trapmine 2023 içerisinde 2022'de yaptığı geliştirmelerle beraber parlayan yıldızını daha da etkili bir şekilde devam ettirerek uluslararası tarafta ülkemize ekonomik katkıları da başarılı bir şekilde getireceği yolda stratejik hamlelerle birlikte bütünleştirmiş durumdayız. Yine kamumuz olsun, özel sektörümüz olsun etkili bir şekilde desteklerini bizlere sürdürüyor, sağlıyor. Daha farklı şekilde biz de kendi geliştirme projelerimizle onların ihtiyaçlarını karşılayarak tüm alanlarda, Türkiye'deki faaliyet gösterebileceğimiz tüm alanlarda yerleşme gibi hedeflerimiz var. Günün sonunda bu bir veri, siber saldırının karşılıklı taarruzları birçok arkadaşlarımız tarafından dile getirilmiştir. Biz de bu alanda ana büyük oyuncular içerisindeyiz. Önceliğimiz ülkemizi korumak, aynı zamanda ülkemize maddi kaynakları doğal olarak transfer edebilmek diyebilirim.
Yerli milli ürünler aynı zamanda küresel pazarda da Trapmine'la birlikte ilerlemiş oluyor. Öyle değil mi? Biz de bunun gelişmelerden dolayı mutlu oluyoruz. Şimdi biraz da şeyden bahsedelim. TR-Test, test ve sertifikasyon sürecinden bahsedelim. Web sitemizde bununla ilgili sizinle ilgili haber de yapmıştık. Onu bize biraz anlatır mısınız?
Tabii TR-Test tarafına biz ilk dahil olduğumuzdan beri hem siber güvenlik kümelenmesinin bizi desteklediği üretici olarak bu uluslararası alanda akreditasyon sertifikalarına sahip olurken ülkemizde de hem kamunun hem özel sektörün gerçekten sizi test edebileceği ve bu testi de şeffaf bir şekilde paylaşabileceği bir noktada raporlama ihtiyacı olduğunu ve bu konuda da bizden destek istediğini belirttiler. Biz de buna şirket olarak açık bir şekilde dahil olduk. Eksikliklerimiz de başarı olanlarımızla beraber hem 2021 yılında hem 2022 yılında hem de 2023 yılına kadar devam edecek bir şekilde bu sertifikasyon süreçlerinden geçtik. Yaz ayları döneminde sizin de ifade ettiğiniz gibi sertifikamızın bir yenilenme ve test süreçlerine yeniden dahil olma noktalarımız oldu. Bu testi TR-Test alanında yetkin uzman ve tecrübesi olarak Geçmiş sektör tecrübesine sahip olan arkadaşların oluşturduğu şirketlere bağımsız bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunun karşılığı aslında uluslararası alanda MITRE dediğimiz, özellikle EDR tarafındaki ürünler kısmında MITRE dediğimiz atak frameworklerine denk gelen bir test metodolojisi ve bunda da başarılı bir şekilde sonucu gerçekleştirdik. Sertifikamızı da 2023 yılına kadar da alma hakkını elde ettik. Bazı artık Türkiye'deki kamunun yayınlamış olduğu ihale şartnamelerinde de TR test sertifikasyonunun akreditasyonunun zorunlu kılınması da bize bu yönde bir avantaj sağlayan noktaya getirdi. Bunun için de başta siber güvenlik kümelenmesinin yöneticileri, idarecileri, sizler Alparslan Bey, siz Didem Hanım, diğer çalışma arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda bunu destekleyen Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki idarecilerimiz, yöneticilerimize de ayrı ayrı teşekkürlerimizi ifade etmek isteriz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Her fırsatta dile getirdiğimiz gibi SSB ve DDO'nun himayelerinde çalışmalarını yürüten Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin bütün çabası siz üye firmalarımızın hem kendi memleketimizde hem de yurt dışında başarıya koşması. Trapmine'la ilgili çok güzel bilgiler edinmiş olduk ve mutlu olduk. Son sorumu soruyorum Muharrem Bey.
Tabii ki.
Siz de siber güvenlikle yatıp siber güvenlikle kalkıyorsunuz. Siber güvenlik dediğimizde bir manşet atmak isteseniz ne söylersiniz?
Kendinizi mümkün olduğunca siz aslında bunu geniş perspektifte söyleyebiliriz. Tek cümle, kendinizi her zaman koruyun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hem sponsorumuz olarak bu etkinliğin düzenlenmesinde bizlere destek oldunuz hem de yanımızdaydınız. Röportaj için de çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Biz de çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle, başarılar diliyorum.
Biz de size çok sağ olun.
Sağ olun.